Sinema ile devam ediyoruz. Giderek büyüyen öğrenci hareketi KISAKES Film Festivali başlıyor. Diğer yandan yarı yıl tatilinin başlamasıyla bu hafta sonu sinemaya gitmek isteyenler için vizyonda birbirinden renkli filmler var.
Öğrenciler tarafından tüm dünyadaki öğrenciler için hayata geçirilen Uluslararası KISAKES Film Festivali başlıyor. KISAKES Fest iki genç sosyoloji öğrencisi tarafından ortaya atıldı. 2010'dan bu yana gerçekleşen organizasyona bu yıl ilk kez tüm dünyadan üniversite öğrencileri katılacak. Festivalin asıl felsefesi ise
Filmlerin doğrudan mesajlarını iletebilmeleri için 5 dakika limiti getirdik. Bu 5 dakika limiti hem çok fazla masraflarının artmamasına hem de anlatmaları gereken şeyi daha yaratıcılıkla, daha doğrudan anlatmalarını istediğimiz için.
festivalde bir tema yok. Öğrenciler istedikleri konu hakkında film çekebiliyor. Tek şartsa filmlerin 5 dakika olması. Jüri koltuğunda iki önemli sinemacı, Gerilla filminin kurucusu David Wilkinson ve Venedik Film Festivali ana seçicilerinden Paolo Bertolin bulunuyor. Türkiye'de son dönemde yaşanan sosyal ve siyasi olaylar da öğrencilerin filmlerinde kendini gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Birbirine çok benzer, sistemden artık kesinlikle ümidini kesmişlik ve böyle müthiş bir pesimizm var, müthiş bir karamsarlık var ve filmlerde bu daha da pekişmiş vaziyette.
KISAKES kapsamında birçok önemli ismin katıldığı atölyeler ve söyleşiler düzenlenecek.
Sonra eve gelmişim.
26 Ocak'ta Saint Benoît Lisesi'nde başlayacak olan festival, Bahçeşehir Üniversitesi'nde ve Ortaköy Kültür Merkezi'nde düzenlenen gösterimlerle devam edecek.
Yine aynı sesi duydum.
Festival 28 Ocak'ta sona erecek.